Ya Rabbi, sen Rahman ve Rahim'sin, merhamet edensin, affedensin. Ya Rabbi, biz nankörlük ettik, zillete düştük. Müslüman olmanın izzetini yitirdik. Verdiğin nimetlere hakkıyla şükredemedik. Sen bizi bağışla. Ya Rabbi, sen zalimlere karşı İslam ümmetine mağarayı kale, örümcek ağını zırh ve bir güvercini mızrak eyledin. Ya Rabbi, bugün düştüğümüz bu kuyudan bizi çıkar, medet eyle. Rahmet eyle ki izzetimize yeniden kavuşalım. Müslüman olma kudretine, insan olma hürriyetine layık olalım. Amin. Amin.